Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsunuz, öbürkü bölümde Nether'daki kaleyi bulmuştuk. Falan filan. Ee, bu sefer Ender gözü bulacaktık. Hemen lafı fazla uzatmadan videoya geçelim hemen. Arkadaşlar, benim sesim kötü çıkabilir, şimdiden özür dilerim. Arkadaşlar benim şu an şu an yapacağım tek şey gidip iki tane sandık varmış beleş. Ee, gidip şey yapmak. İsmi neydi? Oradaki bütün sandıkları bulup tek altınlarını bulmak. Kaç tane şu an altın var? Bir. O da bunları harcadığım için. Ya da olmazsa maden ineceğiz, yapacak bir şeyim yok. Şimdi gidelim. Arkadaşlar hatta ben bulayım geleyim. Arkadaşlar geldim, şimdi orayı komple arayacağım burayı. Sonra arayıp geleceğim. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bunları da toplayacağım ben. Şunları. E, fikir yaparsak lazım olur diye. O yüzden topluyorum. Bitirip geleceğim. Arkadaşlar üzgünüm, yapamadım. E, aşağı atlayacağım. Aşağıda hani küçük küçük parçalar oluyor şöyle. Onları toplayacağım. Yapacak bir şeyim kalmadı. Şuradan atlayalım. Yapacak bir şeyim kalmadı. O yüzden. Ben onları işte bayağı bir toplayıp geliyorum. Arkadaşlar toplayamadım. Ee, gideceğim madene, yapacak bir şey yok. Gittikten sonra yani şanslıyım iyi tutarsa olacak. Ben onları toparlarım. Toparlarım dedim. Yerli yerlerine koydurturum. Oldu oldu. Olmadı. Yapacak bir şey yok madene. Arkadaşlar ben şimdi onları toplayıp geliyorum. Oraya. Çukur açayım.
Ya da arkadaşlar onların evini bulacağım. Yapacak bir şeyim yok. Ya onların evini bulacağım ya da şöyle dörtte bir alan kıracağım. Bunun içine bırakacağım. Arkadaşlar ben toplayıp geliyorum. Arkadaşlar burada da çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Bunlarla savaşıyorum ikide bir. Çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar arayacağız, normal yapalım arkadaşlar. Normal yapalım. Bir saniye. Geldim. Şimdi geriye gidelim. Normalciye. Aslında önümüzde şimdi dörtlük bir çukur var. Tam şurada. Ben kazdım. Çıkar sonra hapis ederim diye. Çıkmadı. Hapis edemedim. Şimdi arkadaşlar ben onların hani evi var ya şöyle. Siz bilirsiniz. Onu işte bulacağım inşallah. Ve geleceğim. Arkadaşlar bulamadım. Yapacak bir şey yok. Hile kullanmak zorundayım. Kaç saat aradım bulamadım. Hile kullanmak zorundayım. Yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim. Şimdi hani yazalım. Yazdıktan sonra bitsin bu iş artık. Lan. Bas. Yazdım. Kaç? Yanlış yazmışım.
Yazdım. Gönderdim. Arkadaşlar. Oraya nasıl gideceğim bilmiyorum. Ben oraya git gideyim. Bir türlü. Şur, şur, şurada bir yerde. Burayı dört yüz yapacağım. Buraya da ellilerde yapacağım. Yani buralarda bir yerde. Ben oraya gidip geleyim. Söylemeyi unutma arkadaşlar, geldim. Bulamadım. Yapacak bir şey yok. Işınlandım. Şimdi sandık arıyorum. Sandık. Sandığın, sandığın içinden altın bulacağım. Arkadaşlar. Ben de hatırlıyorsun dört beş tane altın vardı. Onları oraya attım. Şuraya. Bakarlar diye. Şurada bir yerde delik var. Lan. Neredeydi? Lan deliği kaybettim. Bak burada işte. Altınları buraya attım. Gelmiyor. Oğlum gelsene. Nasıl getireceğimi iyi biliyorum. Rüşvet. Aa, sandığım buraya getirdi beni. Al. Ne yiyor? Arkadaşlar ben onları şey onu alayım, bitireyim ve geleyim. Arkadaşlar verdim. İnşallah beş altı kere göz verir de rahatlarım. Oyun biter. üç, altı, dokuz, dokuz, on iki tane olmalı. Ya da öyle de olmazsa şey yapacağız. Oraya on dört tane falan attım. Hay onları atma bana ya. Atma şunlardan. İstemiyorum. Bak ne attı.
Hep bana onlardan gel. Dört. Arkadaşlar ben onları toplayıp geliyorum. Arkadaşlar buldum. Dört tane altın blok. Çözdüm. Şunları takip ederek yukarı çıkalım. Burada piklinleri nasıl yaptılarsa burnu ve ağzı var. Buradan çıkılıyor. Buradan çıktıklarına göre hop. Buradan değilmiş. Burada bir tane daha sandık buldum arkadaşlar. Şans. Arkadaşlar bir saniye. Geldim. Kısa bir işim vardı derken Rah, de denir. Netherite buldum. Obsidyen lazımdır. Bir şey alacak mı? Yeter yeter. Oradan bir şey alacağım mı? Alacaksan al, benim işim yok çünkü. Şimdi arkadaşlar. Şuradan bir yerden aşağı iniliyor. Heh. Buradan direkt. Şimdi direkt aşağı in. Ya. Al şunları. otuz altı tane topladım. Çıktı. Çık lan. Çık, çıkmaya hala devam ediyor arkadaşlar. Şu an var ya. Sinirleşim. Sinirlenmek istiyor içimden. Buradan ne gidiliyor o zaman? Nereden biliyorum ama. Oradan gidilmiyormuş. Yanlış hesap. Nereden geldim ben?
İnşallah ölmem, ölmem. O kadar yol geldim vallahi. Arkadaşlar eğer ki ölürsem, mikrofonu da kapatırsam bilin ki küfür ediyorumdur. İnşallah çıkmaz. Ops. Obsidian elim hazır. Oy! Tam yes. Buradan nereye? Buradan geldim. Kayboldu. Ha geldim. Ne kadar ben yukarı çıkmışım. kırk. Tam kırk ya. Şurada doğru elli altı yapacağım onu. İnşallah kırılmaz. Kırılırsa nane yeriz. Lütfen. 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 Dayan, dayan. Ne yapıyorsun lan? Yürü. Kardeşim. Canım benim. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar buldum. Bu video uzun sürecek. Şimdi aç şunu. Arkadaşlar ben onu bekleyeceğim. Sana geleceğim. Arkadaşlar buldum. Hani aldık. Şimdi ben ölmek için lav alıyorum. Şimdi lavda karşıma çıkmaz. Atladım. Ondan sonra uyuyalım. Öbürkü bölümde End portalı bulacağız. End portalı. Konuşamadım.
Şimdi hepsini buraya koyacağım. Onları düzelteceğim. At da yaparım. İyi bari be, bayağı bir obsidyenimiz oldu. Oynarken deri, deri de zırh da yaparım. Şimdi dur. Dediğimi bir yapalım. Hazırda dursun. Direkt alırız gideriz. on iki tane he. Çok güzel oldu. Yüzü buralardan bir yerden arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim. Evet. Öbür iki bölümde oyunu bitireceğiz inşallah. Bilmiyorum ya da e, bu video bu kadar kalsın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dark Player iyi oyunlar diler. Bye bye.